Şu anda gördüğünüz yer bir çiftlik, bir köy evi. Biliyorsunuz arkamızda duranlar ahır. Burada da 25'e yakın hayvanımız telef oldu ve bunun gibi çok işletmemizde maalesef bu durumlarla karşı karşıyayız. Tamam, devlet buralara yardım getireceğini söyledi, beyan etti. Belirli miktarda yem dağıtıldı ama çoğu çiftlikte, çoğu üreticinin eline bu yemler geçmedi. Geçene de zaten yeterli olmadı. Aletler, ekipmanlar enkaz altında kaldı. Kaldırılması lazım çünkü Mart ayı sonu mısır ekimi başlayacak. Açık alan ziraatımız başlayacak. Seralarda ziraatımız başlayacak. Efendime söyleyeyim, arkasından pamuk ekimi, arkasından biber ekimi başlayacak. Ekim yapılan, mısır ekilen sahalarımız var şu anda mevcut. Gübre gibi temel ihtiyacı olan bitkilerin şu anda sıkıntı yaşıyoruz gübre temininde. Fabrikalarla görüşüyoruz. Üretim kapasiteleri son limitinde çalıştığı halde sevkiyatla kaynaklı olduğunu beyan ettikleri sıkıntılarla karşı karşıyayız. Gübre fiyatları yükseldi, defaten dile getirdik. Yani bu kontrol mekanizmasının yapılması şart. Kontrol edilmezse çiftçi 9 liralık gübreyi, 10 liralık gübreyi şu anda 12 liraya almak durumunda kalıyor. Ona da razı, mal da bulamıyor. Artı şimdi bu insanlarımızın hayvanları telef oldu. Yaşayan hayvanlar tabii yaralı oldu. Bu yaralı hayvanları elden çıkartmak zorunda kaldılar. Maalesef fırsatçı insanlar da bu hayvanları üçte bir fiyata, yani yok pahasına almak zorunda kaldılar. Çünkü görüyorsunuz ahır yok, bir şey kalmamış. Nasıl bakacaklar? Yani kendileri bırakın hayvanlarını, kendilerinin barınacakları bir durum söz konusu değil. Yani Asi Nehri'nde sıkıntımız var, barajlarda sıkıntımız var. Tamam, devlet su işleri çalışıyor ama sezon 2 ay sonra su ihtiyacı olacak. Suyu nasıl vereceğiz?